En önemli rol mid jungle ya genelde. Kemik zırh iş yaptı baya. Q artı kemik zırh. Skill'lerim gelene kadar biraz geri çıktık. Yine bak bir tık geri. Lan bu adamın lane'i bitti ya. Oynayışa bak Mundo'nun ya. İşte ben base atacağım. Bak bu yüzden işte ben sağa sola hareket etmiyorum abi. Ne güzel base atacaktım ben. Lane'i pushlayıp. Şimdi T P'm gitti boş yere mesela.
An ally has been slain.
Şöyle uzaklardan uzaklardan Viktor'la dürtüyorsun ya. Şu şampiyonlara acayip hoşuma gidiyor ya.
You have slain an enemy.
Çerez Viktor'u da bir başka.
Shut down. An ally has been slain. An ally has been slain.
Onun üstünde shutdown da vardı. Bir de zaten stack mi tek kasmak için her türlü word böyle şeyler. Viktor'la. Bu ne? E, adam Herald'ı da böyle alacak mı cidden? Güzel abi. Arkalardan bir yerden şey gelebilir şu an ya. Bel'Veth.
Ah, bir can kaçtı. Flash'im yok. Bel'Veth'e ölmek istemiyorum ya. Bayağı dikkatli oynamam lazım. Şu an çünkü büyük ihtimal bu maçta ölmezsem maçı taşıma potansiyelim bayağı var.
Shut down. Enemy killing spree.
İyi bari, kötü değil. Blue'umuz oldu. Kill de aldık. Burayı bir wave daha pushlayıp base atacağım.
Shut down.
Bel'Veth fena O P ve bilmiyorum hiçbir şekilde yardım yok. üç kişi gelmişler. Daha dikkatli oynamamız lazımdı. Vallahi ultiyi niye hareket ettirmiyorum? Görüm yani dikkat etmedim ya açıkçası. Bel'Veth fena taşıyor da bizim bot lane de çok ezilmiş ya. Onu fark ettim şu an.
An enemy has been slain.
Samira Senna. Oyundaki en kötü ikili herhalde.
You have slain an enemy.
Şimdi adam aklın sonu alacak. Benim Void Staff'a ihtiyacım var. Direkt Void Staff alacağım. Fena eziliyor takım. Ezim ezim hem de yani. Mundo ölmesin diye o T P'yi attık ama ne kadar mantıklıydı sorgulanır açıkçası. Oğlum bu arada late game'imiz acayip güçlü ya. Mundo deyip geçmeyin bir şekilde. Gerçi Mundo bu, bu maçta tank olmaz. Bel'Veth Yone falan var ama Kindred var. Senna var. Ben varım. Yani bayağı güçlü late game'imiz ama tabii oyunun uzaması bayağı zor. Biz alalım lan. Aa, Bel'Veth bot da. Ben ulti de basacağım buna ya. Bak bu var ya inanılmaz worth oldu. Öyle böyle değil yani. Kindred'da yedi yük var. Az değil.
Peki burayı nasıl kaybettik? Şuraya bak, sıfır altı sıfır Samira, sıfır beş iki Senna. Adamlar direkt oyunda yok yani. Bu adamı öldürürsek efsane işte. Uf, Kindred direkt yok etti lan. Biz bu oyunu yeneriz ha, bak şaka değil. Nasıl lan? Mundo Bel'Veth'i nasıl kesti oğlum? He? Allah razı olsun kardeşim.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Buradan devam etmek çok mantıklı gelmiyor bana ama. Oğlum L B çok enayi ya. Oğlum adam bu arada Void Staff aldım ben. Adam şey almamış ya. Ee, ne denir ona? Wit's End almamış. Ultim olsa teki koyacağım. L B'ye de ölmezsin be kanka.
An ally has been slain.
Hmm. <laughs> Ezik bebelerin attığı fight'a bak ya.
Killing spree.
Ah.
An enemy has been slain.
Herkes bir yerde random fight atıyor. Bak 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 Samira'ya bak. Samira'ya bak.
Enemy rampage.
Oha. Samira'nın alakası yok maçla. Oha. Bak şaşırdım buna.
An enemy has been slain.
Oğlum Samira falan böyle item mitem alabilse yani adamdan bir şey bekleyeceğim ama adam sıfır on sıfır direkt. Hani adam direkt hiçbir şey yapmamak adına oynuyor maçta.
Ally has been slain. An ally has been slain. Shut down. Your turret has been destroyed.
Samira direkt insan değil ya.
Your inhibitor has been destroyed. Enemy killing.
Ha. Yone de iyi durumdaymış. Rabadon bitse ultiyle böyle çok büyük mevzu çıkartır mıyız? Samira da boosted, ben de seziyorum boosted'lık ya. Ama bilerek yapıyor da olabilir.
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy. Your inhibitor has destroyed.
Hmm. Adam iki otoyla tek atıyor ya. Böyle saçma bir şey mi olur ya? Garip bir oyun ya. Aha Kadim. Go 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 go. L B ile Yone yok lan.
Killing spree.
Ha beş kişi midden yürüyeceğiz. Abi Samira pushlasın botu. Niye Kindred pushluyor ki? Samira zaten fight'ta hiçbir işe yaramıyor.
Your inhibitor is respawning soon.
Şu köşede bir yerde beklemesin adam. Aa bak oradan bota gelmeleri lazım mesela. Yani çünkü botta tier iki var ve midi sonuna kadar pushladılar. Ben yokum. İnşallah ölmezler yani. Mesela bot tier ikiye koşmamız lazım ama bunlar ölür diye koşuyorum oraya. Normalde burayı pushlamam lazım. Doğru olan bu.
Team has destroyed a turret.
Ama gideceğim bunların yanına. Çünkü bota T P M P bir şey o bir şey çıksa direkt kaybedeceğiz oyunu.
Your team has destroyed an inhibitor.
Base mi attık?
Lan bottan gelsek belki oyunu bitirecektik ha. Botu da alsak. Ben bunu satıp stopwatch alıyorum. Bir de pot alıyorum bu arada. O son item bitmez zaten büyük bir ihtimalle. Şu an Flash'la beraber Tristana'ya tek atacağım abi. Fight'taki amacımı o belirledim. Baksana kazanacağız gibi oldu. Kindred oyun, ay Samira oyundan çıktı. Fena win trade herif. Fena win trade herif yani.
Shut down. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Tamam bitirdik oyunu ya. Kazandık vallahi. Yone trolledi. İyi kaçtı lan adam. Hayır, olaya bakar mısın?
Has destroyed a turret.
Aa! Ah. Oğlum adamın flash'ı varmış ya. Ben adama ulti basarım, adam içeride kalır ölür dedim de. Zhonya'm vardı çünkü. Fena garip bir outplay olduk resmen. Şimdi ben bunu satıp Morello'nun alt itemi mi alsam ya? Zhonya'ya yedi yüz gold gerçi çok da yok ama bir yerden kasarız değil mi bu gold'u biz? Ama last fight olacak şu kadim. Öyle bir problem var. Bu arada top'ı pushlamak lazım biliyor musunuz normalde? Top'a T P falan biraz daha erken de olsam top'a T P atardım. Mesela Drake'e bir dakika olsa. bin beş yüz gold'la fight atmak mantıksız oldu biraz. Bence bunu satıp başka bir şey almam lazımdı. Ha, bitti maç.
Shut down.
İyi bari bu da trolledi. Ama ultim yok işte.
An enemy has been slain.
Evet. Şimdi bu manyakla nasıl kapışacağız?
You have been slain.
Baksana abi Hero'ya.
Enemy double kill.
Ah mide bak ya. Samira büyük çocuğu çıktı ya. Kindred doğuyor. Bel'Veth'i öldürür mü?
Your inhibitor has been destroyed. Your team has destroyed
Kite'lar lan onu.
The enemy's inhibitor is respawning soon.
Aa, onu öldürürse kazandık oyunu bu arada. Baron alacağız. Aa süper. Oğlum böyle maç mı olur ya? Baron'u aldık herhalde artık. Aa trolledi. Çok güzel trolledi. Yani harikaydı yani. Müthiş. Tadına doyum olmadı Kindred'ın trollüne. Mundo'nun T P'ye bak ya. Adam doğacak, Nexus patlamayacak. Niye T P atıyorsun ya? Kindred da fena malaması. Oo. Kindred Sunfire almış. Güzel abi. Hiç fena değil. Hiç fena değil yani. Senna'ya bak, yüz otuz dört stack. Millet bunu on beş dakikada yapıyor ya. Güzel maçlarda. Abarttım biraz tabi de. Oğlum atak speed'e bak herifin. O ne lan? Vallahi ben ilk baş böyle bir şey görüyorum. İlk, ilk defa yani. Bu kadarını. Baksana altı sıfır sekiz. Boo! Samira'yı reportlayalım da adam şey olmasın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. on bir gideceğini bilsem zaten F F atardık ya. Şuna bak, Samira dakika otuzda çıktı, yedi K vurmuş. <laughs>
Sağ.
A S A S A S.
Closer geliyor mu abi bugün?
Tabi tabi.
Merhaba. Harbi mi?
Closer'sız olur mu artık ya?
Closer gelsin de şu sesi basayım. Nerede o? Nerede lan o ses?
Başlığa closer yazmamışız. Bak bu ayıp olmuş yani.
Heh.
Kimler burada şimdi?
Beni yazma abi, ben kaçarım ya.
Tamam.
Arada uğrarım.
Niye Farfetch? Çok mu işim var?
Anime izleyecek abi yemek yiyip.
<laughs> Aha, anime izleyeceğim abi, yemeği bekliyorum.
<laughs>
<laughs> İkinci maça gelin.
Abi bir de bir bölüm falan anime izlemek sarıyor mu ya? Ben oturdum mu on on beş bölüm.
Ee, yeni bölüm ya.
Tamam işte nasıl izleyebiliyorsun ki öyle? Ben bekletiyorum bilerek.
Son bölüm geldi. Ya ben de öyle de dayanamadım bugün
Evet,
Selamünaleyküm.
izledim ya.
dayanılmıyor ya.
Demon Slayer izliyordum.